Fenerbahçe'nin de yani Sayın Başkanı'nın da düştüğü en büyük hata. Sen organizasyonu yapamazsan istediğin bahaneye sığın. İyi kadro kurduk daha ne yapalım de. İyi hoca bulduk daha ne yapalım de. Fark etmiyor. Galatasaray'ı şampiyon yapan şey ısrarla söylüyoruz. Bu kelimeyi çok sevmiyorum. Derin bir kelime ama herkes böyle anlayacak. Kültür dediği şey işte. Onu yaydığın zaman, o alışkanlığı verdiğin zaman oluyor. Şimdi Okan Buruk nasıl şampiyon oldu? Şimdi bu tamam.
Bir 11 var. Onu ekranlara getirmek istiyorum. Galatasaray'da bu sezon en çok forma giyen 11. Daha sonra bunun Fenerbahçe halini de göreceğiz. Buradaki organizasyonun sadece kulüpte değil, bence saha içinde de büyük problemli olduğunu görebiliyoruz.
Orada Sayın Okan Buruk'un evhamlarından kurtulduğu bir dönem var 11'de.
Galatasaray'ın en çok forma giyen 11'i. Yani orta taraf zaten çok belli. Mertens sadece ikinci yarı değişti ve kanatlar. Eren geldikten sonra orada bir istikrar yine sağlandı. O yüzden Jakobs fazla görünüyor. Bir de sağ bekte Kaan, Jelert, Frankowski değişti sürekli.
Buna geçtiği bir dönem var ama Okan Buruk'un.
Evet.
Avrupa elenmesi vesaireden sonra o herkesin üzerine, hepimizin üzerine çullandığı, eleştiri, tenkit yaptığı dönemde bir onu deneyeyim, bir bunu deneyeyim. Okan Hoca'da da vardı. Üçlü oynayacağım, dörtlü oynayacağım. Niye oynamıyor Jelert kardeşim? Peki sahaya atacağım falan gibi durumdan o bir anda sıyrıldığı, kadroyu daralttığı bir dönem var. Yani o dönemle beraber Galatasaray'ın oyunu ve skorları biraz daha düz bir zemine oturuyor. Orayı atlamamak gerekiyor.
Özellikle savunma kısmında.
İşte tam orada yani Galatasaray evhamlı bir süreç geçirmedi mi? Galatasaray düşüş yaşamadı mı? Galatasaray'da işlerin yolunda gitmediği dönem olmadı mı ki Galatasaray medyası acımasızca eleştirdi Okan Buruk'u.
Hocanın istifasını istemedikleri kaldı neredeyse yani.
Ama evet oldu ve bunu Galatasaray bu sene 3 kez yaşadı. 3 farklı dönemde yaşadı. Bir sene başı travması var. Fenerbahçe derbisiyle biten. Bir Avrupa travmasıyla tamamlanan bir süreç var. Bir de son 1,5 ay öncesi var. Karar veremeyen üçlü, dörtlü, onu oynat, bunu oynat dönemi var. Bu üç dönemin üçünden de çıkan Okan Buruk psikolojisi bir yana, iki ona el veren, ona kol kanat geren, yardımcı olan, hangisini satın alırsanız ifadelerden alın. Bir, orada yönetim şekli var. O yönetim şekli az önce açıklamalarını ekrana getirdiniz mesela Abdullah Kavukçu.
Dursun Kavukçu.
Hayatımda görmediğim biri.
Ama o da çok eleştirildi mesela yani bu transferlerden dolayı.
O da çok eleştirili.
Çok eleştirildi.
Ama bak Erden Timur'la telefonlaşması var. Çok acayip yerlere giriyoruz. Galatasaray, Florya'nın eski aklı yeni aklına tabiri caizse telefon açıp Okan Buruk'la çalışma düzeni ve prensipler açısından telkin ediyor. Yani istişare ediyorlar birlikte. Böyle davranırsınız Okan Hoca'yla daha rahat anlaşırsınız. Ve neredeyse söylüyorum aynı evi paylaşacak noktaya geliyorlar. Okan Buruk ve Abdullah Kavukçu. O evhamlardan, o kötü günlerden, o çok eleştirili günlerden öyle çıkılıyor. Şimdi buradan alın bu hikayeyi, uyarlayın suyun karşı yakasına. Bakın onu bulacak, bu söylediklerinden hangisini bulabileceksiniz orada. Dolayısıyla Okan Buruk'un 3 yıllık başarısı sahanın içiyle ilgili istediğin kadar konuşalım. Zaten çok büyük bir başarı. Şimdi bir adam bir sene şampiyon olur, tesadüf dersin.
İkinci kez şampiyon olur. Dersin ki Allah Allah vardır bir hikmet herhalde ama üçüncü de artık o ceketi ilikleyeceksin. Diyeceksin ki bu adam bu ligi biliyor kardeşim. Şampiyon olmayı biliyor, kazanmayı biliyor, takımı oynatmayı biliyor, yıldızı bir şekilde motive etmeyi biliyor. Yedek kalan oyuncuya onu sorun etmeme derdini biliyor. Bütün bunları yapabilip 3 sene üst üste şampiyonluk yaşıyor. Üstelik en zor belki de döneminden geçti bu sezon. Çünkü çok iniş. Ya bir Tottenham maçı izletti. İşte Galatasaray dedik, alkışladık, coştuk falan. Sonra bir Young Boys, sonrası öncesi değil de işte.
Hı hı.
En son kime elendi Galatasaray?
AZ Alkmaar.
O kadar kötü elenmeleri var ki bu sene. En son Alkmaar'ı gördük. Bu nasıl hoca, bu nasıl takım dedik.
Ya zaten artık 2 sene Süper Lig'den sonra taraftar da hem yatırımlardan hem de gelen oyunculardan dolayı bir Avrupa bekledi.
Öyle bir gel gitti seneydi.
Bu sene en çok eleştirildiği konu Avrupa maçları oldu. İşte Dinamo Kiev maçları, Elfsborg, Young Boys söylediğin AZ Alkmaar. Daha bir ay önceye kadar Beşiktaş mağlubiyetinden sonra dahi Galatasaray Fenerbahçe maçındaki Türkiye Kupası zaferi gelmese hala belki eleştirilmeye devam edilecekti.
Evet.
Yani
İlaç oldu orada. Zaten Okan Buruk ne zaman sıkıysa bir derbiyle kendi ilacını bulmuş oldu yani.
evet. İşinde yani
Türk fikstür ona çok yaradı.
Yani Türk tabii yani
altından da kalkabildi ama burada da.
Kalkabiliyor.
Galatasaray'ın kadrosu Süper Lig'in çok üstünde. Yani Süper Lig'in çok üstünde bir kadrosu var Galatasaray'ın ama tabii Galatasaray taraftarı da yine kulüp kültürü Avrupa'da başarı bekliyor artık. Yani bu ligde zaten yaptığını yapıyor, yapabileceklerini yapıyor. Bak daha lig bitmedi. Daha lig bitmedi ya. Daha yeni dün şampiyonluğu ilan ettiler. Şimdi herkesin gözü 26'da mesela. Hani böyle çok enteresan bir, evet, hırsı yani.
O, evet, o başka bir açlık değil mi? Hırs, istek, ne diyorsan, vizyon.
Daha, şimdi herkes yani tamam kutlayacağız edeceğiz artık hedef 26 var. Bak yani bir sene sonrasının projeksiyonu, arzusu, isteği başladı. Ama burada Galatasaray taraftarının en büyük arzusu artık bu takımın Avrupa'da da bir şeyler yapabilmesi. Zaten hocanın da en çok eleştiri aldığı nokta o oldu. Yani bu takımın zaten şampiyon olacağı 3 aşağı 5 yukarı belli. Oynanan oyuna bakıyorsun.
Kasım ayından itibaren ya Fenerbahçe ya Galatasaray diyordu zaten.
Yani ama işte Fenerbahçe'deki o çalkantılar ya bir şey var. Onu belki kelimelerle anlatmak çok zor ama yani Galatasaray'a bakıyorsun, Fenerbahçe'ye bakıyorsun, işte oynanan oyunlara bakıyorsun, futbola bakıyorsun. Ya bunu böyle hakem de makem de yok, o adam kayırmaydı, adam kayırmaydı falan onlarla açıklayamazsın böyle şeyleri. Ya Galatasaray'ın bir kere yani şampiyonluğa daha yakın olduğu havası yok muydu Ufuk?
Evet, pek çok pek çok sebep var.
Yani öyle bir hava, yani Galatasaray o hava daha çok vardı yani bu bir gerçek.
Şimdi bir yerden eşlik edeyim Ali abime. Kadroyu tekrar ben uzak, çok bana uzak kaldığı için söyleyeceğim.
Bir tam ekran rica edebilir miyiz Seray?
Bu kadrodan kaleci ve forveti saymayın.
Hı hı.
Tamam mı? Kaan Ayhan sağ beki bu kadroda çok süre alanlar değil mi bu?
Evet, en çok oynayan.
Tamam. Çıkar oraya Mert Müldür'le kıyas et bakalım Kaan Ayhan'ı, ne diyeceksin? Ya da çıkar Osayi Samuel'i koy bakayım. Aman aman bak, aman aman farkları, küçük farkların hepsini tartışalım da aman aman farkları konuşuyorum, tamam mı? Majör. Sanchez okey.
Fenerbahçe'nin stoper, ya bu ikiliyle oynamak zorunda kaldı. Üçüncü bir adam olmadı Galatasaray'ın. Hep eleştirildi.
Evet.
Cuesta dahil bak geldi dahil.
Evet.
Fenerbahçe'ye bak oraya. Becao'dan gir, Djiku'dan çık, Skriniar'dan gir. Kim var abi?
Yusuf var.
Yusuf Akçiçek çık yani bak. Öyle bir kadro. Sol beki sayma Galatasaray'da sayıldı mı? Jakobs, Eren geldi bir böyle düzeldi. Kostić oynuyor Fenerbahçe'de orada. Sizin zihninize ve futbol algınıza bırakıyorum. Gabriel Sara, özellikle son 2-3 aya bak. Torreira'yı okey. Torreira ile Fred benzer oyuncular olmamakla beraber. Tamam. Yine söylüyorum majör yerden bakalım diyorum. Oradaki Fenerbahçe'nin niceliğine bak. İsmail Yükseklere, Amrabat'lara, Fred'lere, Szymanski'lere gir. Ön tarafa Mertens mi Talisca mı diye şöyle bir zehri bir salayım. Tamam. Yunus Akgün'ün oynadığı yerde Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci'den girersin. Değişiklikle Oğuz Aydın'a kadar çıkarsın. Sol bek, sol açıkta Barış Alper. Fenerbahçe'nin oyun prototipine göre, rakibe göre, oyunun dakikasına göre bazen sen Maximin'i koyarsın, bazen Tadic oraya çekersin. Çeker Allah çekersin. Doğru mu?
Kesinlikle.
Şimdi soruyorum, konu kadro mu burada? Değil.
Fenerbahçe'de görelim mi aynı anda istersen?
Evet.
Evet. Bence burada bu arada
Konu kadro, bence konu kadro değil.
Ha, konu kadro asla değil.
Evet. Ha Osimhen hariç.
11'de 8 yazılan
Bence şampiyonu Osimhen tayin etti. Bak onu ayırıyorum. Onu ayırıyorum ama Ali abi pası oyun kültürü ve kadro üzerinden verince dedim ki evet öyle. Pardon sözünü kestim.
Bir de yönetim. Yönetim de çok önemli.
11'de 8 az önce Galatasaray kadrosundan her hafta net bir şekilde yazabileceğimiz isimlerdi.
Evet.
Bu da en çok Fenerbahçe'nin oynayanları. 11 oyuncu siz de görüyorsunuz. Kaçının mesela haftaya oynayacağına eminsiniz? Kaleci Livakovic de dahil buna.
Dahil olmak üzere.
Bu Mourinho'nun madeni paralarının nasıl geleceğine göre değişir kardeşim. Onu bir şey diyemeyiz.
Masaya attığı masalara, masaya attığı şey paralara değil mi?
Yani işte
Şimdi ben bu eleştiriye katılmıyorum. Oyun, bak bu ne biliyor musun? Oyunu tersten okumak. Skor gelmezse, başarı gelmezse dersin ki sürekli kadro değiştirirsen başarı gelmez zaten dersin. Tam tersi şampiyonluk getirseydi rakibe göre takımı dinlendirerek geniş kadroyu çok iyi kullanan Jose Mourinho başarı ulaştı diye de haber yapabilirsin. Ben orada çok değilim. Önemli olan Fenerbahçe oyun kültürü olarak ne kazandı bu sene? Neyi kendine kazanım olarak elde etti? Tribüne giden adam hangi duyguyu satın alabildi? Hangi umut ona aşılandı? Hangi maçta biz bu üstünden bu ligi sürklase ederiz, bu turnuvayı kazanırız, bu rakibi yeneriz diyebildi? Önemli olan ben <clears throat> onu görüyorum. O yüzden oyuncular üzerinden gördüm. Okan Buruk bunu daha dar bir kadroyla ve belki de tartışılır elbette ama şahsi fikrimdir, daha sıkıntılı dönüştürülebilir kadroyla yaptı. Fenerbahçe'nin kadrosu dörtlü oynar, üçlü oynar, kapalı savunmayı açarsan başka oyuncu oynatırsın. Kenarları kullanacaksan başka oyuncu oynarsın, oynatırsın. Çift oynatırsın, tek sant, üç santrafor oynarsın.
Öyle bir kadrosu var. Ne oynadın? Bu tartışılıyor. Bence ben öyle görüyorum.
Evet.
Şahsi düşüncem öyle. Çok sık oyuncu değiştirmeye karşı olanlar da var. Yani seninle aynı fikirde olan Pep Guardiola da var. O yüzden bir şey diyemem. Ama ben bunu biraz tersten okuma olarak görüyorum.
Ya öyle elindeki kadroyu kullanmak açısından bence eksik kaldı. Kulübün belki en iyi oynadığı düzlem işte 3-4-1-2 diye andığımız Kostić soldan ortalıyor, işte En-Nesyri, Dzeko. Bir oturduğu dönem vardı işte. Hatta orada belki Fenerbahçe taraftarı tamam işte Mourinho'yu görmeye başlıyoruz. İkinci yıl kalmalı deniliyordu. Mourinho bence şu an onu da hiç etti kendisi.
Evet.
Kadroyu bir kez daha değiştirerek belki gereksiz bir Talisca hamlesiyle beraber. Seneye o kalacak mı? Bir yandan Eylül ayında kongre olacağı açıklandı. Adaylar konuşuyor. Muhaliflerin de orada açıklamaları neredeyse her gün dinliyoruz. Bir de son 4 sezonu görelim Fenerbahçe'de. İkincilik. 4 sezon boyunca gelen ikincilik. Hatta 2011'den beri en son işte 10-11 şampiyonluğu, 13-14 geldi orada. Onu geçelim. 2011'den beri 9 defa ikinci olmuş Fenerbahçe. Hani bu artık rakamlarla, hocalarla, oyunlarla anlatılabilecek bir durum değil sanki.
Yani ben anlatırım.
Ha, ikinci olduğunda sadece Galatasaray şampiyon olmuyor. Başakşehir de oldu bu arada. Trabzonspor da oldu. Fenerbahçe yine ikinci oldu.
Yani bu yönetim anlayışına bir de bu yönetim kadrosuna bakınca ikincilik şampiyonlukla eşdeğerdir. Ben divan toplantısındaki konuşmacıları şimdi anladım. Diyor ikinciyiz aslında şampiyonluğa, doğru söylüyorlar. Çünkü bu yönetimi görünce ikincilik şampiyonlukla eşdeğer Fenerbahçe'de söyleyeyim. Ama Latife'yi bir kenara bırakacak olursak Fenerbahçe bu bazı işte puan tablosu ekranda çoğu zaman şampiyon olacak kadroyu kurmuş. Şampiyon olacak puan da toplamış. Bu sene şampiyon yapacak hocayı da getirmiş. Demek ki sorun
Ya oyun sadece kadroda olamaz yani.
ekip başında, birinci sırada. Ekip birinci sırada demek. Kriz anlarında, kritik anlarda, kırılma anlarında, sezonun bahar aylarında, dönemeçlerde, zorlu virajlarda o direksiyon tutulamamış. O dümen kırılamamış. O akıl verilememiş. O konuşma yapılamamış. Camia bütünleştirilememiş. Doğru mesaj verilememiş. Bazen doğru prim verilememiş. Oyuncuya, bazen medyaya, bazen taraftara doğru dokunuş yapılamamış. Kırılma anlarında kırılıyor Fenerbahçe. Ne güzel slogan değil mi? Kırma. Kırma. Kayserispor'a verme.
İlk kırılma noktası neresi dersiniz Fenerbahçe için?
Sivas'a verme. Hı?
İlk kırılma noktası bu sezonun Fenerbahçe'ye dair.
Rangers maçı bence.
Sence var mı öyle bir Ali Baransel aklına gelen?
İlk kırılma noktası mı?
Ha?
Bence Galatasaray karşısında alınan mağlubiyet ya.
Ben ilk Beşiktaş derbisi olarak gördüğüm için hani sordum.
Yok yani Beşiktaş derbisi ama yok yani Beşiktaş derbisi ama şimdi yani Galatasaray'la bir yarış durumu söz konusu.
Acaba aynısını der miyiz diye düşündüm sizden. Hı hı.
Yani kendi sahanda şampiyon olacağım diyen takım Ben bu sene şampiyon olacağım diyen takım rakibini yenecek kendi sahasında. Yani Galatasaray karşısında alınan mağlubiyet, Kadıköy'deki mağlubiyet bence çok önemli sinyaller verdi ve önemli bir kırılma noktalarından bir tanesiydi.
Hangisini? Türkiye Kupası'nı mı söylüyorsun abi?
Yok yok, ligdeki, sezonun ilk
Sezonun ilk yarısındaki.
Ha sen o kadar erken kırılma diyorsun ona.
yarısındaki. Tabii o ciddi bir kırılma bence o.
Tamam, okey. Okey.
Ben de
O ciddi bir kırılma. Millet bunu anlamıyor.
Ben hani bir süre sonra toparlandı ya süreç.
Hayır hayır, insanlar bunu anlamıyor. Bak ya zaten bu takımlar seriye bağlayan. İşte al geçen seneyi de aç. Yani kaç maç üst üste kazandı Galatasaray?
Tabii canım. Ya ligin hali ortada. Gözünü seveyim ya.
Yani anladın mı? Yani işte İskoçya Ligi gibi falan hani değil mi? O zaman eski dönemin Rangers, Celtic. Hani belki neresi olabilir başka? Bu ikili yarışların olduğu. İşte zaman zaman Hollanda'da işte Ajax Feyenoord.
Bazen Belçika'da gördük onu.
Evet, Ajax Feyenoord PSV üçgeninde o iki takım arasında döner. İşte
Ajax.
İspanya Atletico kendini göstermesi o minvalde gidiyor.
evet işte şeyde Barcelona Real Madrid'tir. Ara sıra işte neyse ben başka bir noktaya geleceğim.
Ama şu yok hiçbir ligde abi. Özür dilerim. Tamam, senden sonra söyleyeceğim onu.
Zaten seri galibiyet falan takımlar. Ya bu şampiyonluk mücadelelerinde Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Üçü için konuşayım ben. Ya derbilerde elde ettiğin sonuçlar çok önemli. Her ne kadar bu sene Beşiktaş derbilerde rakiplerinden daha başarılı olsa da sezon içinde kötüydü. Yani oradaki oyun planları farklıydı. Şampiyonluğu oynayan Beşiktaş belki o derbi maçlarında daha farklı futbol ortaya koyardı. Onları geçiyorum ama şampiyonluk yarışı içerisinde abi sen yeneceksin rakibini. Yani bu Sayın İsmail Kartal döneminde de öyle oldu. Fenerbahçe kendisi aslında İsmail Hoca onu başarı olarak nitelendirdi. Yanlışım mı var? Değil mi? 0-0'lık beraberlik. Yani hani yenilmedik en azından.
Bence o geçen sene kırılma maçı da oydu.
Evet. Ya ama sen işte deplasmanda yenildiğin zaman ya bu işin ikili averaj boyutu var. Kimse bunu hesaba katmıyor. Ya zaten kafa burun bitecek bu lig bir şekilde.
Geçen sene de aslında ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmıştı.
Öyle. Yani Galatasaray'ın son dönemlerde Fenerbahçe'ye karşı kurduğu üstünlükle şampiyonluk yarışındaki o ivmeye alışındaki en önemli noktalardan bir tanesi bir kere psikolojik üstünlük. Bir ikincisi rakibini içeride dışarıda yenmesi. Ya bu çok önemli bir detay. Ya millet bunu atlıyor. Ya önümüzde nasıl olsa 30 hafta var. Yok abi 30 hafta falan. Tamam matematiksel olarak 30 hafta var ama yani ligin öyle bir ayarı bozuldu ki zaten bu takımlar yani 15 maç, 16 maç, 17 maç üstte kazanıyor ya. Bunu gördük. O yüzden kendi aralarındaki oynadıkları maçlar çok önemli.
Geçen sene 102-99. Eğer sen kendi evinde yenmiş olsaydın sen şampiyondun.
Evet.
Bir derbiye kalan bir lig seyrettik geçen sene.
Ya o maçları final gibi göreceksin. Taktiksel olarak bakılıyor o maçlara. Ya biz ilk başta yenilmeyelim. Ne şiş yansın ne kebap yansın.
Bir yorum geldi bu arada kırılma noktası derken kırılma anı 2-0 iken Sayın Başkan'ın sahaya inmesi yorumu geldi. Zaten ilk haftalara kadar gidildi. Göztepe maçı.
Göztepe maçı.
Aa, Göztepe maçı. Bak doğru, o da bir kırılma noktasıdır. Ben Ufuk Kaan'a yani çok katılıyorum. Çok mükemmel tespitleri var. Çok beğeniyorum.
Estağfurullah abi, sağ ol.
Ya bir negatif enerji var Fenerbahçe yönetiminde. Bu negatif enerji futbolculara da dağılıyor. Teknik adama da dağılıyor. Ben Fenerbahçe yönetiminin Mourinho ile ne konuştuğunu bilmiyorum. Ama neler konuştuklarını tahmin edebiliyorum sezon başında. Yani öyle bir şey verildi ki Mourinho'ya. Bir hava verildi ki yani Türkiye'de yani burada yapılması gereken şu. Ya kardeşim al.
Kulübün şeyi, anahtarı, sen bu takımı şampiyon yapacaksın. Kes ilişkiyi ondan sonra Mourinho'yla. Ama sen yok işte algıydı, operasyondu, ondan sonra neydi? İşte şey diyorlar
Yapı.
Yapı.
ya, yapı, mapı, bilmem ne, sapı falan, bunlarla adamın kafasını bulandırdığın zaman bak
Şimdi
Ki o <laughs> yani Mourinho da bunu en çabuk satın alacak teknik direktör dünyadaki.
adam, abi adam ne diyor biliyor musun? Evet yani hoca ne diyor biliyor musun? Bir de şimdi bak bugün yarın ya da öbürsü gün bir sene sonra bilmiyorum yani bu sene üzerinden konuşalım. Mourinho gitti diyelim. Dünya çapında bir adam. Star. Magazin yanı da çok güçlü. Bugün İspanya adım attığı anda herhangi bir markaya, Asa bilmem neye, El Mundo Deportivo'ya röportaj verdiği zaman manşet. Fransa'da manşet, L'Equipe. İngiltere'de manşet. Her yerde manşet. Ben başarılıydım diyecek. Bunu söyleyecek zaten.
Hatta seni destekleyeyim, zaten şu an hali hazırda belgeseli de yapılıyor.
Ben başarılıydım, ben başarılıydım diyecek. Ama öyle bir yapıyla, öyle bir şeyle mücadele ettik ki Türkiye'de futbolu işte dış faktörler belirliyor. Biz de şampiyon yaptırmadılar ama biz çok iyiydik. Bunu söyleyecek ama bunu söylettiren kim?
Kulüp kendi yönetimi.
Bunu söylettiren kim? Bu çok önemli bir detay.